Şimdi Sinem Uslu, Fatma Toptaş, Gülçin Hatihan ve Ayhan Bozkurt bize Zorla Güzellik Olmaz oyunuyla katılıyorlar. Ve şimdi tekrar oyun ne zaman? Yarın değil, ertesi gün mü?
Perşembe günü 26 Ocak'ta.
Evet, Perşembe günü Beşiktaş Kültür Merkezi'nde 6 oyun oynadınız şu ana kadar.
Evet. Evet, 7. oyunumuzu oynayacağız.
Peki. Şimdi sizle ilgili bizim neyimiz var aslında onu bir görmek isteriz burada. Zorla Güzellik Olmaz oyunundan. Şimdi Neslihan Yelden oynuyor. Sinem Uslu, Fatma Toptaş, Gümeç Alpay, Gülçin Hatihan, Kayra Sır, Melisa Bostancıoğlu, Ayhan Bozkurt, bir de Aytek Önal.
Aytek Önal var.
Evet, iki adam var.
Evet.
İki adam var.
İki adam var.
İki.
Aytek bir kukla gösterisi var aslında. Onu da söyleyeyim.
Oyunumuzda.
Oyunumuzda. Evet. Bir imgesel bir şey aslında bu. Simgesel. Onu yapıyor ve son tabloda beraber oynuyoruz. Aslında ben 8, 7, 7'ydik değil mi? Hepsi 7 yani
Tek erkeğim demek istiyorum.
Tek erkek.
tek erkek.
Evet.
Yani 8 tane kadın olduğunu iddia ediyor her seferinde ama maalesef biz 8.
Ama 7 kadınız.
kadını bulamadık.
7.
Nerede o 8?
Erkeği saymıyor.
7 kadın arasında oynuyorum ve
7 kadın.
Gözü mü az görüyor artık acaba?
kesinlikle göz.
Peki bu nasıl bir kulisiniz var? Çok merak ediyorum bu kadar kadınla.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Şöyle, şimdi hep dışarıda kalırsın ya, hani hep öyle derler. Ya ben işte çok geliyorum, işte oyun zamanı, işte kostüm hazırlıklarımı yapıyorum ve gidiyorum. Hayır öyle değil. Ben gayet böyle biliyorlar onlar masada ha pasta gelmiş, börek gelmiş, çörek gelmiş. Onlarla oturuyoruz. Aa tatlımızı yiyelim, ne yaptık? Bir şey geçelim mi? İtalyan geçelim mi? Konuşalım mı? Oyunla ilgili şöyle bir şey vardı filan. O kadar rahatız ki. O kadar rahat. Ben çok rahatım.
Evet, eğlenceli bir
Çok eğlenceli.
Kendi erkek hakları var.
kulisimiz var ya. Yani tiyatro kulisleri
Hani kendimi
Biz 8.
genelde bence eğlenceli olur.
işte yani orayı bir çözemedik şey yapalım.
değil mi? Kendimi dışlanmış hissetmiyorum yani.
Dans ediyoruz.
Çok dans, evet.
Dans ediyoruz oyun öncesi.
Peki. Şimdi burada benim tekrar görmekten çok mutlu olduğum Gülçin tabii. Gülçin çünkü çok acayip bir kariyer yaptı. Bugüne kadar neler neler var kariyerinde, onlardan bahsedeceğiz. Sen bize biraz anlatır mısın oyunu ve bu oyun içinde olmak nasıl?
Ben son dakika dahil oldum bu gruba. Yani son 3 haftasında geldim. Daha önce ben işte bir yaz dizisindeydim. Kadro kurulurken başka şehirde olduğum için dahil olamamıştım. Sonunda işte bir oyuncu değişikliğiyle beni de çağırdılar. Çok eğlenceli bir tekst. Bir de ben 18 sene sonra ilk defa oynuyorum. O arada hep yönettim.
Evet, evet.
Sahnenin üstüne çıkmak çok acayip bir tecrübe. Bir de tabii teknik olarak da işte bu gördüğünüz, seyrettiğiniz tanıtımları da ben çektim. <clears throat> Benim artık öyle bir yönetmenlik tarafım başladı. Kamerayla çok içi dışlıyım yani bu dönemlerde.
Evet, bir de senin 99 New York, sonra 10 yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde kalıyorsun.
Hı hı.
Orada bu da acayip ya, Broadway'deki ilk Türk müzikalinin yönetmenliği.
Evet.
Evet, yani bunları aslında yani ben bilmediğime göre, hani benim cahilliğime mi verelim bilmiyorum ama bu tabii ki çok da duyulmadı mı burada ya da duyuldu, ben mi cahilim?
Estağfurullah. Duyuldu, estağfurullah. Çok sevdiğim birinin bir sözü var. Geçmişim açıklanmaya muhtaç başarılarla dolu diye.
Ya.
<laughs> Yani bir gece oynandı sadece. Hani öyle çok senelerce oynanmadı. Amerika'da, New York'ta özellikle böyle bir şey yapmak çok maliyetli.
Hı.
Ve üstelik işte o New York bölgesinde 300 bin tane Türk varken aynı oyunu 2 gece 3 gece sahneleyemiyorsunuz. Özellikle Broadway'se. Off Off Broadway'de en uzun sahneleyebildiğim oyun 3 ay oynadı.
Hı. Niye Off Off Broadway diyorsun? Off Broadway'den başka bir de Off Off Broadway'den var.
Evet, 100 kişiye kadar olan salonlar Off Off Broadway, 100 kişiyle 300 kişi arası olanlar Off Broadway, 300 ve üzeri Broadway.
Ulan Amerikalılar ne acayip terimler gelişiyorlar.
Neler?
Her şeye terim geliştiriyorlar ve yani bunların IQ'su da yüksek değil Amerikalıların.
Değil.
Yani çok ortalama bir IQ'ları var ülke geneline baktığımızda, dünya sıralamalarında filan. Onun için böyle kolay demek ki yani 100 kişiye kadar off off Broadway, sonra off Broadway, ondan sonra off'u kaldırıyoruz.
Broadway, off of Broadway. Off Broadway, Broadway.
Artık Broadway.
<laughs>
Öf yani.
Evet. Biz 3200 kişilik salonda oynadık. Şimdi
Off,
O ne oluyor?
o ne Broadway?
O ne sorun?
off o ne be?
Şimdi Broadway artık.
Ha ona.
Off.
Hakikaten.
<laughs> Çok acayip.
Ama 3600 kişi vardı ya.
Hakikaten.
Hani şey bayağı sandalye, Türk usulü sandalyeler koyup merdivenlere insanlar
Ha.
Mikrofon var mıydı?
oturdu.
Çok merak ediyorum.
Vardı, vardı. Korkunç bir geceydi ya, anlatırım.
Ayakta yer yok.
Peki Gülçin, şimdi tabii ki seyircimiz çok fazla dijital platform, konvansiyonel kanallar artı işte dizi manyaklığı içerisinde falan kimse kimseyi hatırlamıyor. Yani kimse ne seyrettiğini farkında olmadığı için seninle ilgili birkaç ipucu vereceğim. Bir kere Kaygısızlar dizisi.
Evet.
Yani değil mi? Şimdi eskileri hatırlıyorlar. Yani herkes de aslında bir demans, yani yumuşak bir demans var.
Evet.
Hem gençlerde hem daha orta yaş olanlarda. Yani eskiyi hatırlıyorlar. Hani bu 80'lerin, 90'ların, 2000'lerin başlarının sevilmesi de bu yüzden aslında. Onu hatırlıyor.
Evet.
Yakını hatırlamıyor. Hep de şey de öyle başlıyor ya,
Mutlu bir dönemdi herhalde. Çocuk alakası
Evet. Evet, öyle başlıyor.
demans da öyle başlıyor ya. Sabah ne yediğini unutmuş ama mesela 50 sene önceyi hatırlıyor filan.
Evet. Daha çocukluğunda bir şey hatırlıyor. Evet.
Şimdi Kaygısızlar, Çılgın Bediş, Çocuklar Duymasın, İşte, yanlış gidersem söyle, Küçük Kadınlar.
Hı hı. Onlar ama Amerika'dan döndükten sonra.
Ha onlar yeni.
Amerika'da
Ondan sonra işte bunlar yeni. Suskunlar, Poyraz Karayel, Çukur, İstanbullu Gelin, Hercai, Mahkum, Gül Masalı ama özellikle bu Kaygısızlar, Çılgın Bediş ve sonra Çocuklar Duymasın hakikaten. Ama özellikle şey tabii ki Kaygısızlar ve Çılgın Bediş değil mi?
Çılgın Bediş.
onun öncesi de var. Fıstıki Muski var, Gecelemece var, show programları var.
Aa evet, onlar da var tabii ki.
Canlı yayın sunuculukları var.
Ya değil mi?
Hı hı.
Ne acayip dönemde.
Evet.
Onlar da 90'ların ortası zaten.
Tabii 93, 94, 95 falan, evet o seneler.
Aa, çok acayip ama hiç yaşını göstermiyorsun maşallah.
Teşekkür ederim.
Ha. Böyle ne yaptın, o şey mi yaptırdın kalçandan alıp yüzünü?
<laughs> Vallahi göbeğimde var.
Bak tersi de olur.
Anneme çekmişim ya. Annem yani genetik bir durum var herhalde ortada.
Aa.
Bir de çoğu Amerika'daki çok uzun seneler hiç makyaj yapmadım.
Çok.
Belki onun da bir faydası vardır hani.
Ha.
Öyle midir acaba?
Bilmem. Yani muhakkak yıpratıyordur her gün makyaj yapıp.
Neden? Yani orada ihtiyaç duymadan.
İhtiyaç duymadım. Ben hep yönetmenlikte yaptığım için hani öyle buradayken çok yoğun işte hani setlerde falan.
Oradaki entelektüeller galiba değil mi o sadelik, duruluk filan peşin?
Yok yok hayır, tamamen üşendiğim için yani.
Ha.
<laughs> Şu an Türkiye'de de öyleyim yani.
Ha, yoksa dedim öyle bir hava mı var yani?
Yok yok, Türkiye'de de ben öyleyim ama burada şimdi makyaj yaptılar.
Ha?
İşte kızlar da biliyor. Gayet bakımsızlıktan 10 sene yerim yani. Yani.
Ay.
Yiyeceğim seni.
Peki oyundan söz edeceğiz.